Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sayısal mantık problemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar. Bu videomuzda yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikinci sayfadaki sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Ahmet tatil boyunca çözmeyi planladığı bir soru bankasını her gün eşit sayıda sayfa çözerek bitirecektir. Ne diyor? Her gün eşit sayıda sayfa çözmeyi planlıyor. O zaman bir günde ilk sayfa çözecek olsun arkadaşlar. Buna göre soru bankası kaç sayfadır diyor. Okuyalım. Ahmet bu soru bankasını her gün planladığı sayfa sayısından üç sayfa daha fazla çalışırsa otuz iki günde, her gün planladığı sayfa sayısından üç sayfa daha az çalışırsa kırk günde bitirebilecektir. Soru bankası kaç sayfadır? Arkadaşlar bir günde ilk sayfa çözmeyi planlıyordu. üç sayfa daha fazla çalışırsa bir günde ne kadar çözer? X artı üç sayfa. E bir günde x artı üç sayfa çözüyorsa otuz iki günde ne kadar çözmüş olur? X artı üç çarpı otuz iki. İşte bu ifade arkadaşlar soru bankasının kaç sayfa olduğunu veriyor. Bu ifade aynı zamanda diyor ki planladığı sayfa sayısından üç sayfa daha az. Ne kadar planlıyordu? X. Bir günde üç sayfa daha az çözecekse x eksi üç sayfa kadar çözecek demektir. E bir günde x eksi üç sayfa çözüyorsa kırk günde ne kadar olur? X eksi üç çarpı kırk olur. Bize buradaki ifade de sayfa numarasını verir. E iki ifade eşit olmalıdır. Hemen çözelim. otuz iki x artı doksan altı eşittir kırk x eksi yüz yirmi. yüz yirmiyi buraya aldık, iki yüz on altı. otuz iki x'i buraya aldık, kırk eksi otuz ikiden sekiz x. Hemen sekize bölüyorum arkadaşlar. Buradan x'imiz yirmi yedi gelir. Bu planladığı sayfa sayısıdır. Bize soru bankası kaç sayfadır diyor. Şuradan hesaplayabiliriz arkadaşlar. Çünkü bunların her biri sayfa numarasını veriyordu bize. yirmi yedi eksi üç çarpı kırk, yirmi dört çarpı kırk, dört kere dört on altı, doksan altı. Yanına sıfıra koyduğumuzda dokuz yüz altmış sayfa olduğunu buluruz. Bir taşımacılık firması iki ayrı araç modeli ile yük taşımaktadır. Aşağıda bu araç modelleri ve kapasite ile ücret bilgileri verilmiştir. Bakalım. Buradaki araç arkadaşlar bin iki yüz kilogram taşıyormuş ve her taşıdığında da üç yüz yirmi T L alıyormuş. Buradaki araç ise bin beş yüz kilogram taşıyormuş, ücreti ise üç yüz altmış T L. Buna göre yedi bin iki yüz kilogram yük bu firmadaki araçlarla en az kaç T L'ye taşınabilir? Arkadaşlar mesela biz burada bin beş yüz kilogram taşıtacak olsaydık Bir kere bin iki yüz kilogram taşıyacaktı. Bir de üç yüz kilo için ayrıca çalışacaktı. Yani üç yüz yirmi artı üç yüz yirmiden altı yüz kırka mal olacak. E buraya baktığınızda arkadaşlar bin beş yüz kilogramı tek seferde taşıyor. Öbürü iki seferde taşıyabiliyor. Tek seferde üç yüz altmış T L, bu iki seferde üç yüz yirmi artı üç yüz yirmiden altı yüz kırk T L'yi taşıyabiliyor. Hangisi daha karlı? Tabii ki bu. Fiyatı az olan daha karlı olacak. E o zaman arkadaşlar mümkün olduğunca bu aracı daha fazla tutmalı. Daha fazla çalışmalı bu araçla. yedi bin iki yüz kilogram içinde kaç tane bin beş yüz kilogram var? Onu bulalım arkadaşlar. Mesela bunun dört kere geldiğini biliyoruz. Ne oldu? Kalan bin iki yüz kilogram. Yani buradaki aracı dört kere tutmuş. bin iki yüz kilogram kaldı ya arkadaşlar. Buradaki aracı da bir kere tutmuş oluyor. O zaman ödeyeceği para nedir? bir çarpı üç yüz yirmi, dört çarpı üç yüz altmış, altı kere dört yirmi dört, on iki, on dört. Topladığımızda bin yedi yüz altmış T L olduğunu buluruz. İki yakıt tankı bulunan bir benzin istasyonunda bu tanklardaki yakıt miktarını gösteren ekran görüntüsünün iki farklı tarihteki durumu aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bir inceleyelim arkadaşlar. Birinci tank yirmi sekiz ton, ikinci tank on altı ton. Burada ise birinci tankta kırk ton, ikinci tankta yirmi dört ton var. Bu iki tarih arasında bu istasyona yapılan dolum miktarı ile bu istasyondan satılan yakıt miktarının toplamı yirmi dört tondur. Buna göre bu iki tarih arasında bu istasyona yapılan dolum miktarı kaç tondur? Arkadaşlar dolum miktarına x diyelim. Eğer bu tarihte arkadaşlar x ton kadar bir dolum gerçekleşiyorsa, toplam yirmi dört ton diyor ya, dolum ve satış yirmi dört ton diyor. O zaman satış nedir arkadaşlarım? yirmi dört eksi x kadardır. Şimdi bakın yirmi sekiz artı on altıdan burada kırk dört ton var. Burada da altmış dört ton var. kırk dört tona x ton dolum yapıldı. Daha sonra arkadaşlar buradan yirmi dört eksi x kadar satış yapıldı. Bakın satış yapıldı dediğim için miktarından çıkartıyorum. Toplam miktardan satılan miktarı çıkartıyorum. Ve son durumda altmış dört tona eşit olacak. Arkadaşlar düzenliyorum. kırk dört artı x eksi yirmi dört artı x eşittir altmış dört. Şuradan altmış sekiz gelir. Ee, nerede hata yaptım? Bir saniye arkadaşlar. Eksi kırk dört eksi yirmi dörtten yirmi gelir. Yanlış yaptım orada. yirmi artı iki x eşittir altmış dört. iki x eşittir kırk dört. X'imiz burada yirmi iki olur. X için ne demiştik? Dolum miktarı. Dolum miktarı kaç tondur? yirmi iki ton olur arkadaşlar.
Ve geldik dörde. Elinde bir oyun hamuru olan Ayşe, şekilde gösterildiği gibi her adımda elinde her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda sekiz parça oyun hamuru elde ediyor. Bir inceleyelim arkadaşlar. Mesela burada bir parça var. Son durumda iki parça olmuş. Ondan sonra dört parça olmuş. Yani başlangıcı iki üzeri sıfır şeklinde yazarız. Burayı iki üzeri bir, burayı da iki üzeri iki şeklinde yazarız. Bakın iki üzeri iki dört eşittir dört parça oldu. Hatta devam edersek arkadaşlar sonra sekiz parça var. Burada da iki üzeri üç olmuş oldu. Yani üçüncü adımda sekiz parçaysa şurası birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. biri buraya kuvvet, ikiyi buraya kuvvet, üçü buraya kuvvet olarak yazıyoruz arkadaşlar. Bence şekli anladık. Devam edelim. Ayşe başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parçaya ayırsaydı beşinci adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde ederdi? Hmm. Hemen şekli temizliyorum arkadaşlarım. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki şeklinde geldiğini biliyoruz. Oyun hamuru burada. Ne diyor? Her seferinde üç parçaya ayırsaydı diyor. Şimdi burayı da üç parçaya ayıracak. Şöyle bir tane çizelim, gösterelim arkadaşlar. Bakın burada bir tane parça var. üç üzeri sıfır. Sonra üçe bölüyor. üç tane parça var. üç üzeri bir. Bakın sonra arkadaşlar her birini üçe bölüyor. dokuz parça var. dokuz parça var. Burası da üç üzeri iki. Birinci adımda üç üzeri bir. İkinci adımda üç üzeri iki. O zaman beşinci adımda ne olur arkadaşlarım? üç üzeri beş olur. Bu da nedir? iki yüz kırk üç eşittir. Bir robot teknik arıza nedeniyle beş adım ileri gittikten sonra bir adım geri gitmektedir. Bir adımı otuz santim olan bu robotun altı virgül otuz metre ilerleyebilmesi için toplamda en az kaç adım atması gerekir? Bakın bu kadar ilerleyecek arkadaşlar. altı virgül otuz metre bir metre yüz santimdir ya. Bunu yüzde çarparsak altı yüz otuz santim olur. altı yüz otuz santimi bir adıma bölersek toplamda yirmi bir adım ilerlediğini buluruz arkadaşlar. Şimdi şekli inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her altı adımda bir, iki, üç, dört. dört adım ilerliyor. Bakın her altı adımda dört adım ilerliyor arkadaşlar. Biz burada yirmi bir adım ilerlemesini istiyoruz. dördün katı olarak ne var? yirmi bire en yakın yirmi adım var. Şimdi diyorum ki yirmi adım ilerleyebilmesi için kaç adım atması gerekir? Burayı tekrar edelim. Her altı adımda dört adım ilerliyor. yirmi adım ilerleyebilmesi için Kaç adım atması gerekir? Arkadaşlar beş katı beş katı olarak düşünürsek otuz adım atması gerekir. Bakın otuz adım atması gerekiyor. Fakat bize diyor ki en az kaç adım atması gerekir? Şimdi otuz adım atınca arkadaşlar bu şuraya geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın buraya geliyor. otuz adım atınca buraya geliyor. Oysa şu sondaki iki adımı atmazsa zaten yine buraya gelmiş olacak. yirmi adım ilerlemiş olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman otuz adım yerine yirmi sekiz adım atması yeterlidir en az değeri için. Şimdi yirmi sekiz adım attı, buraya geldi ve yirmi bir adım, pardon yirmi adım ilerledi. Tekrar ediyorum arkadaşlar. yirmi sekiz adım attı, buraya geldi. İlerleme miktarı ise yirmi adımdır. Ben yirmi bir adım ilerlesin istiyorum. O zaman bir adım daha atıp şuraya gelmelidir arkadaşlar. Ve toplamda en az yirmi dokuz adım atması gerekir. Çok güzel bir soru. Bence sınavda da bu tarz gelebilir. Belirli bir bölgede ev ve arsa alım satım işlemi yapan Hakan Bey'in bu işlemlerde uyguladığı birim fiyatlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bir bakalım arkadaşlar. bir metrekarelik ev için alış fiyatı dört bin beş yüz T L, satış dört bin sekiz yüz. Arsa için bir dönümlük arsa alış otuz bin, satış otuz yedi bin beş yüz. Hakan Bey altı yüz yetmiş beş bin T L'ye aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamı ile bir arsa almış ve sonra da bu arsayı satmıştır. Hakan Bey'in bu arsa satışından elde ettiği kar kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar bir metrekare evden dört bin beş yüz T L'ye alıp dört bin sekiz yüz T L'ye sattığı için aradaki fark nedir? üç yüzdür. üç yüz T L kar etmiş olur değil mi? Bakın üç yüz T L kar ediyor. Biz diyoruz ki dört bin beş yüz T L'ye aldığında üç yüz T L kar ediyor. Bu evi altı yüz yetmiş beş bine aldığında kaç T L kar eder? Karını bir hesaplayalım. Şuradaki maliyetini ekleyelim. Öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü oradan bir gelir elde edecek. Şimdi hemen yazıyorum. altı yüz yetmiş beş bin çarpı üç yüz bölü dört bin beş yüz. Arkadaşlar şuradan iki sıfırı sildim. üçe böl bir, üçe böl on beş. Şimdi burayı sadeleştirelim. on beşe böldüm bir, on beşe böldüm. dört kere var altmış oldu, yetmiş beş oldu. O zaman beş oldu. Arkadaşlar ne oldu? kırk beş bin T L kar etmiş oldu. Bu kadarı aldı. Sattıktan sonra bu kadar kar ediyorsa arkadaşlar, o zaman bu satıştan elde ettiği para altı yüz yetmiş beş bin artı kırk beş binden yedi yüz yirmi bin olur. Şimdi evi sattı. yedi yüz yirmi bin liraya arsa alıyor. Kaç tane arsa alabilir arkadaşlar? yedi yüz yirmi bini Bir arsanın alış fiyatına bölüyorum. dört tane sıfırımı sildiğimde yirmi dört oluyor. Yani yirmi dört tane arsa alıp satıyor. Bize karı soruyor arkadaşlar. Bir arsadan otuz yedi bin beş yüz eksi otuz binden yedi bin beş yüz kar ediyor. Bir arsadan yedi bin beş yüz kar ediyor. E yirmi dört tane arsadan ne kadar kar eder? Şimdi amacımız bunu bulmak arkadaşlar. Şöyle yapalım. yetmiş beşte yirmi dördü çarpacağız. dört kere beş yirmi. dört kere yedi yirmi sekiz otuz. on, on dört, on beş. Buradan bin sekiz yüz geldi. İki tane daha sıfırımız var. Demek ki yüz seksen bin T L kar ediyormuş arkadaşlar. Ve geldik yediye. Şekildeki karelerin içinde yazılı olan sayıların her biri bağlı bulundukları iki dairenin içinde yazan sayıların en küçük ortak katıdır. Bakın ne diyor arkadaşlar? Karelerin her biri diyor bağlı olduğu dairelerin diyor ekokuna eşittir diyor. Y en az nedir? Arkadaşlar Y'miz burada. Şimdi şuradaki kareden başlayalım. En az olabilmesi için arkadaşlar Z'nin de en az olması gerekir. Şimdi yetmiş iki ifadesi sekiz ile Z'nin ekokuna eşittir. O zaman bunlar aralarında asal olsun ki Z'yi en az bulmuş olalım. dokuz kere sekiz yetmiş iki, Z'yi burada dokuz bulmuş oluruz. E, altı ile dokuzun ekoku nedir? Arkadaşlar bakın bu iki ile üçün çarpımı, bu ise üç ile üçün çarpımıdır. Buradaki ortak bölenlerini yazalım. üç. Sonra iki ve üç var. Onu da yazdıktan sonra okekini on sekiz olarak buluruz. Bir üniversitede X ve Y şeklinde iki farklı notlandırma sistemi kullanılmaktadır. Bu sistemlerle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Mesela X sisteminde arkadaşlar en düşük not yirmi, Y sisteminde en düşük not doksan beşmiş. Bu üniversitedeki not sistemlerini birbirine dönüştüren fonksiyon doğrusaldır. Yani karşımızda ax artı b şeklinde bir fonksiyon var arkadaşlar. Buna göre X sisteminde notu yirmi beş olan bir öğrencinin Y sistemindeki notu nedir? Şimdi en düşük notu inceleyelim. X yirmi iken Y doksan beşmiş. Buradaki fonksiyonda yerine yazıyorum. yirmi a artı b. X otuz iken Y iki yüz beşmiş. Hemen onu da yazdık. Bu iki ifadeyi toplayacağım ama üsttekini de eksiyle genişleteceğim. Eksi doksan beş artı iki yüz beşten yüz on gelir. Eksi yirmi a artı otuz a'dan on a gelir. Eksi b artı b sıfır olur. A ifadesini on bir bulmuş oluruz. Şuradaki ifadeden b'ye gidelim. doksan beş eşittir yirmi çarpı on birden iki yüz yirmi gelir ve b ifademiz eksi yüz yirmi beş olur. O zaman denklemimiz arkadaşlar on bir x eksi yüz yirmi beştir. Burada x yerine yirmi beş yazacağız.
on bir ile yirmi beşin çarpımı iki yüz yetmiş beştir arkadaşlar. yüz yirmi beş çıkardığımızda cevabı yüz elli buluruz. Ha, burada alt alta yazmadım. on bir ile çarpma kuralı var biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yirmi beş çarpı on bir. Bunda şöyle yapıyoruz. iki ve beşi başa sona yazıyorum. iki ile beşin toplamı yedidir. Onu da buraya yazıyorum. İşte cevap iki yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş eksi yüz yirmi beşten cevabımız yüz ellidir. Şekil birdeki altı çarpı altılık kareyi keserek şekil ikideki parça elde edilecektir. Bu parçanın elde edilebilmesi için kaç farklı kesme işlemi yapılabilir? Detaylı bir soru. Sırasıyla gidelim arkadaşlar. Biz bunu elde etmeye çalışacağız. Boyalı karelere dikkat edin. Şimdi arkadaşlarım bakın burada bir kere bir farklı şekilde bunu kesebiliriz. Buradakini bitirdik. Buradaki boyalı kareyi bitirdik. Şimdi gelelim şuradaki boyalı kareye arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde kesebilirim. Öyle değil mi? Başka kesebilir miyim? Başka bir şekli var mı? Yok. Yani buradaki kare için bir durum var. Bu da gitti. Şimdi arkadaşlarım şuradaki kareye bakın lütfen. Şu kareye. Bu kareyi ne yaparsak yapalım bu şekli elde edemiyoruz. O yüzden o kare boş kalacak arkadaşlar. Hatta ona çarp atalım. Ondan kurtulalım. Gelelim buradaki kareye. Bakın bunun için bu şekilde kesebilirim. bir. Sonra bu şekilde kesebilirim. iki. İki durum söz konusudur. Ve buradaki kareyi de tamamladık. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şuradaki kareye bakın. Yani kessem kessem ancak bu şekilde kesebilirim. O da bu şekli vermez. Demek ki bunu da sileceğiz. Burada herhangi bir durum yok. Geldik şuradaki kareye arkadaşlar. Bakın sadece bu şekilde kesebildiğimde bu şekli elde edebiliyorum. Yani bir durum vardır. Buradaki kareyi de hallettik. Bunu da silelim. Ve geldik şuradaki karemize arkadaşlar. Bakın bunun için bir, iki, üç farklı şekilde kesim yapabilirim. Burada üç durum vardır arkadaşlarım. Hemen şunları siliyorum ve oradaki kareyi de hallettiğimiz için üzerine çarp atıyorum. Geldim şuradaki kareye arkadaşlar. Buradaki karenin bu şekli alabilmesi için bu şekilde kesebilirim. bir, bu şekilde kesebilirim. iki. İki durum söz konusudur arkadaşlar. Hemen siliyorum ve üzerine çarp atıyorum. Ve geldik şuradaki kareye arkadaşlarım. Buradaki kareyi elde edebilmek için sadece bu şekilde kesebilirim. Bir durum söz konusu. Hemen üzerini temizliyorum.
Ve geldik şuradaki karemize. Arkadaşlar bu kare için sadece bu şekilde kesebilirim. Bir durum vardır. Tamam. Bunu da hallettik. Ve sonuncu karedeyiz. Boyalı karedeyiz. Arkadaşlar bunu bu şekilde kesebilirim. bir. Bir de bunu bu şekilde kesebilirim. iki. Buradan da iki durum geldi arkadaşlar. Eğer bir şey unutmadıysak tüm durumları yazdık. Şimdi toplayalım. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, on bir, on iki, on dört. on dört durum gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen şıkkımı da kontrol etmek istiyorum. dokuza Bursa demiş. Evet. Hiçbir işlem atlamamışız. Ben bu soruları bu şekilde işaretleyerek yapıyorum arkadaşlar. Bir kitabın sayfaları numaralandırılırken toplam elli dokuz tane altı rakamı kullanıldığına göre bu kitap en fazla kaç sayfadır demiş. Şimdi arkadaşlar altı rakamının olduğu sayfa numaralarını yazacağım. altı, on altı, yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı. Bu şekilde toplamda altı tane var arkadaşlarım. Sonra bunu ayrıntılı yazacağım. altmış, altmış bir, altmış iki nokta nokta, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz şeklinde geliyor. Arkadaşlar burada toplam on tane terim var. Mesela şöyle yapabilirsin. Son terim eksi ilk terim artı bir. altmış dokuz eksi altmış artı birden on terim var. on terim olduğu için her birinde bir tane olduğunu düşünürsek on tane altı olacak. Fakat altmış altıda bir tane daha var arkadaşlar. O zaman on değil on bir tane altı olmalıdır. Burayı da hallettik. Şimdi devam ediyorum. yetmiş altı, seksen altı, doksan altı, yüz altı, yüz on altı, yüz yirmi altı, yüz otuz altı, yüz kırk altı, yüz elli altı. Burada kaç tane var? Sayabilirsin. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane altımız var arkadaşlar. Bunları da toplayacağız tabii ki. Ve geldik yüz altmışa. yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki nokta nokta, yüz altmış altı nokta nokta, yüz altmış dokuz. Bakın son terim yüz altmış dokuz. Son terim eksi ilk terimden dokuz gelir. Artı birden on gelir. on tane terim var. on tane terim, her birinde bir tane altı var. on tane altı olmuş oldu. Fakat şurada bir tane daha altı var arkadaşlar. O zaman ne oldu? on bir tane altı olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Sonra yüz yetmiş altı, yüz seksen altı, yüz doksan altı, iki yüz altı. Neden devam ediyorsunuz diyebilirsiniz. Şıklara yaklaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki yüz altı, iki yüz on altı, iki yüz yirmi altı, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk altı, iki yüz elli altı. Buraya kadar geldik. Toplamda kaç tane var? dokuz tane.
Arkadaşlar bir toplayalım. Son durum ne oldu? Toplayalım. altı, on yedi, yirmi altı, yirmi altı, on bir daha otuz yedi, otuz yedi, dokuz daha kırk altı. Buraya kadar kırk altı tane oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki nokta nokta, iki yüz altmış altı nokta nokta, iki yüz altmış dokuz. Arkadaşlar burada on tane terim var. on tane terimin her birinde bir tane altı olduğu için on tane altı oldu. Fakat burada bir altı dahamız var. on bir tane olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. kırk altı artı on birden ne oldu? elli yedi. Bizim iki tane daha altıya ihtiyacımız var. iki yüz altmış dokuz demiştik. Şimdi geldik buraya. iki yüz yetmiş altı sonra iki yüz seksen altı diyerek iki tanesini daha ekledim. Bir sonraki arkadaşlar bakın elli yedi artı ikiden elli dokuz taneyi bulmuş oldum şu an. Sadece kitap en fazla kaç sayfadır diyor ya, diğer altıya kadar gitmeye çalışacağım. Diğer altı nedir? iki yüz doksan altıdır. Fakat bunu yazarsam elli dokuz değil altmış tane olmuş olacak. O zaman bir önceki sayfası nedir arkadaşlar? iki yüz doksan beştir. Bu kitap en fazla iki yüz doksan beş sayfadır. on bire bakalım. Herhangi bir yılın Eylül ayında beş tane salı günü vardır. Bunlardan üçünün tarihi çift sayı olduğuna göre bu Eylül ayının altıncı günü haftanın hangi günüdür? Şimdi beş tane salı var arkadaşlar. Hızlıca bunu size şematize etmek istiyorum. Daha kolay anlatırım bu şekilde. Ee, buraya günlerimizi yazacağız. üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar şöyle diyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. beş tane salı varsa bir kere arkadaşlarım şunlar dolu olacak mı? Bakın dolu olacak. E dolu olacaksa bunların da dolu olması lazım salıdan sonraki günlerin. Bak hepsini dolu işaretliyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Eylül ayı kaç günden oluşuyor? otuz. otuz günüm var. Şimdi buraya kaç gün yazmış olduk? üç kere yedi yirmi bir. altı daha yirmi yedi. iki daha yirmi dokuz. Toplamda yirmi dokuz günü yerleştirmiş olduk. otuzuncu gün arkadaşlar burada olursa altıncı gün cumartesiye gelir. otuzuncu gün burada olursa altıncı gün bu sefer arkadaşlar pazara gelir. Şıklarda bir tanesi var. Ya cumartesi ya pazar olacak. O zaman cevap cumartesi arkadaşlar. O zaman otuzuncu gün olarak yani o bir günü şuraya almamız gerekiyor ki altıncı gün cumartesi olarak gelmiş arkadaşlarım. Olay bu.
Ve geldik son sorumuza. Birden büyük asal olmayan bir tam sayı asal çarpanlarına ayrıldığında çarpımdaki tüm sayıların rakamları toplamı sayının rakamları toplamına eşit oluyorsa bu tür sayılara simit sayısı adı verilir. Örnek demiş, yedi yüz yirmi sekizi çarpanlarına ayırmış. yedi, iki, sekiz diye rakamlarını toplamış ve buradaki iki, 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 yedi, bir, üçlerin rakamlarını topladığında birbirine eşit demiş. Bakın on üçü de bir, üç şeklinde toplamış arkadaşlar. Böyle bir eşitlik olduğundan yedi yüz yirmi sekiz bir simit sayısıdır. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi bir simit sayısıdır demiş. altmış. altmış nedir arkadaşlar? dört çarpı on beştir. Bu altmış sayısını şöyle yazalım. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Burası altı artı sıfırdır. Burası iki artı iki artı üç artı beştir. altı eşittir. Ne geldi? sekiz, on, on iki. Birbirine eşit mi arkadaşlar? Değil. O yüzden altmış simit sayısı olamaz. doksan ikiye bakalım. Arkadaşlar doksan ikiyi şöyle çarpanlarına ayıralım. kırk altı ikiye böl yirmi üç. Şimdi doksan iki eşittir iki çarpı iki çarpı yirmi üçe eşit. Tamam mı? Hemen diyorum ki dokuz artı iki eşittir iki artı iki artı iki artı üç. on bir eşittir altı artı üçten dokuz gelir. E on bir dokuza eşit olmadığından bu ifade simit sayısı olamaz. yüz ikiyi inceleyelim. Arkadaşlar yüz iki ifadesi ikiye bölünüyor. elli bir üçe bölünüyor. on yedi on yedi. O zaman yüz iki eşittir iki çarpı üç çarpı on yedi olacak. Burada rakamlar toplamı bir artı sıfır artı ikidir. Burada ise iki artı üç artı bir artı yedidir. Ne oldu? üç eşittir on üç oldu. Bunlar eşit mi? Değil arkadaşlar. O yüzden simit sayısı olamaz. Geldik yüz altmış altıya. yüz altmış altıyı ikiye böldüğümde seksen üç geldi. seksen üç asal değil mi? O zaman şu yüz altmış altıyı şöyle yazabilirim. iki çarpı seksen üç. Buradaki rakamlar toplamı bir artı altı artı altı eşittir iki artı sekiz artı üç. Burası on üç gelir. Burası da on üç geldi. E, eşitlik sağlandığına göre yüz altmış altı sayısı bir simit sayısıdır arkadaşlar. Evet öğrencilerim, sayısal mantık problemlerini bu testimizi tamamladık. Bir sonraki sayısal mantık problemlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.
Hız Yayınları.